Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz benim şöyle bir kulaklığım var. Bilmiyor da olabilirsiniz de. Böyle bir kulaklığım var benim arkadaşlar. Şöyle. Kulaklık kılıflar satılıyor biliyorsunuz. Ya. Ya nasıl yani? Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Hemen açıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biraz sabırsız davranıp hemen açtım ama. Arkadaşlar, detay geçmeyelim dedim. Bayağı güzel oturdu. Çok hoş ya. Hoşuma gitti yani. Hayır, oturması gerekmiyor muydu sanki? Arkadaşlar bayağı güzel oldu. Görüyorsunuz. Yani bayağı beğendim. Satın alın yani. Güzel bir şey. İyi düşünülmüş. Bu bayağı darbelere karşı şey yapar yani. Korur. Şöyle bir şey var zaten. Arkadaşlar bunu şeye takın. Kemer girişine takın. Ya çok güzel takılırsınız bununla. Ya bayağı hoşuma gitti tasarımda. Dinozor. Robot olanı var filan var. Bayağı güzel. Ucuzdu da. 160 lira civarı bir şeydi arkadaşlar. Ya kutu tasarımı falan bence çok güzel. Bir de Polo Smart. Polo Smart. Hala anlamadım nasıl okunuyor da. Şöyle. <coughs> Biraz hastayım. Şöyle çok güzel. Yalnız farkındasınız değil mi kulaklıkla üstüm rengini. Yeah. Böyle denk geldi bu arada yanlışlıkla.
Çok sevdim. Özellikle <laughs> şu yüze bakın arkadaşlar. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Bence çok çok güzel. Çünkü benim kulaklığım sıfırdan değildi. Birinden almıştım. O yüzden biraz çizik müzik vardı. Boya falan tutmaz tabi biliyorsunuz. Sulu boya falan asla. Zaten öyle bir şey düşündüm ama asla tutmaz diye sonra o gitti. Arkadaşlar artık çizik müzik gözüküyor mu? Yok. Ben bayağı bir beğendim yani. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle bir inceleme videosu atayım dedim. Abone olmayı, like atmayı tekrardan unutmayın. Ve bye.